Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün Borsa İstanbul'da İsrail'in İran'a hareketinden dolayı borsada sert bir satış vardı ilk başlarda. Çok sert açıldık, çok sert bir satışla açıldık. Hisselerin birçoğunda %4, %5'in üzerinde kayıplar oluştu. Ancak Borsa İstanbul'da sonlara doğru en son yeniden bir toparlanmayla anca eksi 2.19'a kadar toparlayabildi borsa. 9065, 9000'ler artık savaş riskini de işin içine almış ve fiyatlamış borsa. Artık pek böyle 9000'in altını görmek istemeyen karanlık odada, hatta günün zirvesi olan 9311 puanla da endeksi kapattık arkadaşlar. 102 milyar 655 milyon 887 bin 068 TL'likte ciddi bir hacim de vardı. Yani bu hacimde birçok insan tabii paniklemiş olabilir. Son anda işte tekrar teknik analiz kısmında göreceğiz. Barlar çok büyük arkadaşlar. Gün içerisinde küçük ama açılış ve kapanış. Açılış çok sert kırmızı, kapanışı çok sert bir yeşil arkadaşlar. Şimdi haberlere baktığımızda birinci konu ne var? İsrail İran gerginliği ve bu bir savaşa, ciddi bir savaşa dönüşür mü, dönüşmez mi? Veya İran ne istiyor, İsrail ne istiyor? Şimdi bunları konuşacağız. Çünkü neden? Bizim borsamızı etkiliyor, yatırımcıyı etkiliyor. Bu açıdan sizlere bilgi vermek ve benim düşüncelerimi öğrenmek bu videomun temel konusu diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi aslında İsrail İran'a saldırdı. Bazı arkadaşlar diyor ki Amerika İsrail'e destek verdi. Ben öyle düşünmüyorum arkadaşlar. Amerika İsrail'e destek vermedi. Sadece İsrail'i serbest bıraktı. Yani istediğini yapabilirsin dedi. İsrail'in elindeki teknoloji zaten buna yeterliydi. Çünkü bazıları da diyor ki yani İran istihbaratı Mossad'ın zaten özür dilerim, İsrail istihbaratı Mossad'ın zaten İran'ın içinde cirit attığını ve bütün üst düzey komutanların, üst düzey generallerinin, kritik karar mekanizmasında olan insanların lojmanlarına kadar, katına kadar, dairesine kadar Mossad ajanlarının öğrendiğini söylüyor. Ve bu işte 8 ay öncesinden de bir hazırlık olduğu söyleniliyor. Şimdi İsrail çok net bir şey aldı. Puan aldı diyelim arkadaşlar. 2500 kilometre öteden bir generalin veya bir kurmay başkanının yatak odasını veya salonunu vurup diğer sivillere herhangi bir şey yapmamak gerçekten ciddi bir mühendislik, ilim ve fen işidir arkadaşlar. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey sen ne anlatıyorsun? Arkadaşlar benim anlattıklarımı anlayamayan veya beni eleştiren arkadaşlar varsa bence o güzel zihinlerini hiç yormasınlar. Ciddi söylüyorum. O güzel zihninizi siz hiç yormayın. Sizler takipten çıkın.
Çünkü niye? Biz burada anlatıyoruz. Yani İran, İsrail. Şimdi İsrail'in 2500 kilometre ötede. Arada Ürdün var. Arada Suriye var. Arada Irak var. 2500 kilometre öteden bir evin, odanın yatak odasında generali vuruyor. Basit bir şey değil arkadaşlar. Şimdi insanın aklına deli sorular geliyor. Ya arkadaş Amerika borsa duydu bunu. Yani Amerika kendi adamlarını çekti. İsrail İran'a vuracaktı bilmem neydi. Bu Genelkurmay Başkanı'nın üst düzey generallerinin lojmanda ne işi var arkadaş? Oturduğunuz evde başka bir yere gidin ya. Başka bir yerde oturun en azından ya. Ya çok garip, acayip acayip işler de var arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan bu işin devamı gelir mi? Bu iş sürer mi, sürmez mi? Bu iş daha büyük işlere evrilir mi? Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Burada asıl kritik soru şu. Şimdi Trump ne dedi? Trump hemen dedi ki İran'la anlaşma yapılmalı dedi. Şimdi Trump tüccar adam arkadaşlar. Bakın ben bunu belki de Trump ilk geldiği günden beri söylüyorum. Adam tüccar. Adamın kafası tüccar kafası var. Finans kafası yok veya ne bileyim sosyal politika falan yok veya tarih falan yok. Tüccar kafa. Ben nerede ne kazanırım, nerede ne yaparım. İnsan ölmüş, ölmemiş, savaş çıkmış, çıkmamış adam için umurunda değil. Bunlar umurunda değil. Ve diyor ki İran'la anlaşma yapılmalı. Şimdi bu aslında kritik bir cümle. Bence İsrail eğer, şimdi İsrail bu işi uzatabilir ama eğer İran bir anlaşma yapmak isterse Amerika'yla, işte burada İsrail'i durduracak olan Amerika'dır. Baştan size ne dedim? Aslında ben İsrail'e direkt yardım ettiğini düşünmüyorum Amerika'nın. Sadece Amerika'nın İsrail'i serbest bıraktığını düşünüyorum. Yani istediğini yapabilirsin. İstediğin füzeyi at, ben ses çıkartmayacağım. Veya seni kınamayacağım veya seni darlamayacağım anlamında. Ama burada bu anlaşma sonucunda İran okey derse bu sefer İsrail'in eli kolu bağlanma ihtimali var. İşte bu noktada İran'la Amerika anlaşabilirse piyasa gerginliği düşer, İsrail kabuğuna çekilir veya ne bileyim piyasalara tekrar bir gevşeme gelebilir. Çünkü niye? Piyasalar oldukça sıkıntılı. Şimdi bu gerginlikten dolayı ne oldu arkadaşlar? Şimdi tabii bu altına yarar. Altına yarar ve altın 2 ayın zirvesine. Şimdi bazı arkadaşlar altının geleceğini soruyor arkadaşlar. Ya altın borçlanmış olan insanlar var. Bu tip global gerginlikler olduğu sürece altının yolu açık. Ama gerçi Çin'le Amerika tarife savaşları başlattığında gerildi, altın yükseldi ama tarife ile ilgili anlaşmalar geldiğinde de herhangi bir gevşeme de olmadı. İşin açıkçası 2025 yılı bizlerin finans ve borsa tecrübelerini tersten okutacak bir dönem oldu diyebiliriz arkadaşlar. Gram altında bu arada rekorlara <laughs> doymuyor arkadaşlar. Gerçekten altın borcu olan arkadaşlar gerçekten Allah zor kolaylık versin. Arkadaşlar boğazım şey olduğu için karşınızda içmek zorunda kalıyorum. Soda, kusura bakmayın.
Çünkü konuşurken konuşurken gırtlak acıyor. Şimdi bizim arkadaşlar bu dünya borsaları düşerken bizim maşallah Borsa İstanbul en çok düşen borsa oluyor. Ya arkadaş Çin'le Amerika ticaret savaşına giriyor. Trump diyor ki ben diyor Türkiye'ye herhangi bir şey yapmayacağım. Serbest Türkiye, sıkıntı yok diyor. Çin'den önce biz düşüyoruz. Amerika'dan önce biz düşüyoruz. Trump gidiyor Avrupa'ya gümrük vergisi koyuyor. Vay efendim biz Avrupa'dan daha hızlı düşüyoruz. Niye? Bizim Avrupa ile ticaretimiz var ya. Ya Amerika Avrupa'ya gümrük vergisi koyuyor. Sana koymuyor ki. Ama neymiş efendim senin Amerika en büyük, Avrupa en büyük partnerinmiş. Ya arkadaşım dızının dızının dızından dolayı etkileniyorsun. Bugün ne oldu? İsrail şeye vurdu, İran'a vurdu. Bizim borsa maşallah herkesten önce patır patır düştü. Ya bir garip böyle herkesten önce bir olumsuz fiyatları görüyor, olumlu şeyleri görmüyor. Yani gerçekten bu kadar irite olduğum bir borsa dönemi olmadı arkadaşlar. Şimdi piyasa nedir? Normalleşme bekleniyor diyor. Yani piyasa, evet biz de piyasa normalleşmesi bekliyoruz Türkiye piyasalarında. Özellikle ben faizlerde gevşeme bekliyorum. Bu 19 Haziran'daki Merkez Bankası'ndan 350 baz puan faiz indiriminin şart olduğunu düşünüyorum. Ancak piyasa normalleşme bekliyor diyoruz ama piyasa yapıcıların yapılmış olduğu ankette bu perşembe günkü faiz toplantısından herhangi bir gevşeme beklemiyorlar. Politika faizi %46'da kalacak, enflasyon %35'te kalacak deniyor. Arkadaşlar eğer biz Haziran'ı faiz indirmeden geçersek Temmuz ayın 26'sında mı 28'inde mi ne Ağustos'a doğru, yani Temmuz'un sonunda 2 ay bu şirketlerin bu sıkıntıyı yaşaması gerekiyor. Artık kim nereye kadar yaşar, ne yaşayamaz, ne olur onu bilemiyorum. Çünkü bu faizler gerçekten insanların kredisini çevirmesinde finansman maliyetlerinin, şimdi ikinci bilançolar gelecek. İkinci bilançolarda finansman maliyetinin yüksek olmasına neden olacak. Her tür maliyet bilançoda net karları ve öz kaynak karlarını azaltır. Azaltır, azaltır. O yüzden bu faizlerin inmesi gerekiyor. Biz alalım mı satalım mı? Ben bilmem. Ben bilmem. Çünkü niye? Arkadaş biz diyoruz ki mesela faiz indirmezse borsa düşer. 19 Haziran. Adam faiz indirmiyor, borsa %5 gidiyor. Bilemedi ki, bilemedi ki. Bilmiyorum arkadaş, ben ne bileyim. Veya diyoruz ki arkadaşlar Merkez Bankası faizi sabit tutarsa bilmem ne olur. Tam tersi çıkıyor. O yüzden ben bilmem arkadaşlar. Ama faizin sabit kalması borsa için iyi değildir. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar en büyük anlaşmalardan bir tanesi neydi bugün? İyi haberlerden bir tanesi Merkez Bankası ve Çin'in swap anlaşması. Swap nedir arkadaşlar? Bir tür değiş tokuş, yani takas. Yani ben sana benim paramı vereyim, sen de bana senin paranı ver. Aslında ne kadar bunun değeri? 189 milyar TL. Merkez Bankası 189 milyar TL verecek. Onun karşılığında 39 milyar yuan alacak. Bazı arkadaşlar diyor ki yuan'dan ne olur Selçuk Bey, yuan'dan ne olur? Ya arkadaşlar bakın.
Normalde bu tip takas swap anlaşmalarında sizin ticaret fazlanız var mı yok mu ona bakılır. Mesela bizim Çin'in bize karşı ticaret fazlası varsa her yıl bir sürü TL alacak. Bir sürü TL alacak. Çünkü niye? Diyelim ki Çin bize, biz Çin'den 5 milyar dolarlık mal alıyoruz. Çin bizden 2 milyar dolarlık mal alıyor. Arada 3 milyar TL var. O 3 milyar TL'nin karşılığı her yıl Çin'de kalıyor. O TL kalıyor. Çinli adam der ki ben ne yapacağım bu TL'yi der mesela. Değil mi? Swap'ta. O yüzden bu tip swap anlaşmaları önemlidir. Şimdi siz yuan'i alırsınız, tamam mı? Yuan uluslararası bir paradır sanırım 8 yuan veya 7,5 yuan mi ne 1 dolar ediyor. 39 milyar dolar demek böyle 7,5'a böldüğünüzde arkadaşlar aslında 5,2 milyar dolarlık bir tür swap anlaşması. Güzel bir şey. Çünkü dediğim gibi aslında swap anlaşmaları yapan ülkeler ihracat fazlası vermeyen denk ülkelerdir. Sizin mal verdiğiniz 10 milyar dolardır. 10 milyar dolar mal alırsınız. Swap anlaşmasına gidersiniz. Her iki tarafta gönül rahatlığı yapar. Ama karşı taraftan 10 milyar dolarlık mal alıp da siz 7 milyar dolar alıyorsunuz. Arada 3 milyar dolar sürekli açık veriyorsunuz ve bunun karşılığı TL oluyor. Ve bu TL'yi karşı ülke ne yapacak diye de insan düşünür. O yüzden bence güzel haber. Çin'le swap anlaşması yapmamız ez cümle. Şimdi Borsa İstanbul'a bakalım. Şimdi dedim ya bakın bu iki tane bar açılış hop bu savaş riski. Çok büyük bar. Kapanışta da böyle büyük bar. Tabii açılıştaki düşüş kadar değil ama kapanışta büyük bar. Gün içi barlar normal ancak şu barlar oldukça hareketli. Sanki şöyle 9000 lira, artık 9000 liranın altına çok gelmek istemeyen, burada bir dip çalışması yapmış bir Borsa İstanbul var. Hareketli ortalama epey yukarıda 9523'lerde. Şöyle baktığımızda oldukça sınırdayız arkadaşlar. Süper trend 9337'lerden geçiyor. Pazartesi günü açılışa bakacağız. 9340'ları görürsek piyasa yeniden ala döndü diyebiliriz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.